Bakın, ayetler sanki yeni inmiş gibi. Onlar belki o zatı, o kimseyi tanımıyordu ha. Şahsına bir düşmanlıkları yok. Düşmanlıkları ne? Kafasındaki sarığa. Eğer bu sarık Resulullah'ın sünneti değilse ben söylüyorum açıkça herkese. Mihraplardan çıkartın şu sarığı. İmamlığa geçen imam kimse sarık takmasın. Buradan mesele kimsenin giyimi kuşamı değil. Ama herhangi bir vatandaş Resulullah'ın sünnetini yaşamaya çalışıyor ya elinden geldiğince. Ne diyorsun gerici? Ahmet hocamla geçen kampüse gittik. Orada otururken tabii herkes bakıyor. Ben alıştım artık böyle gerici gibi, bu ne lan Arabistan'dan mı geldi diye. Ben artık o şeylere alıştım. Lan ne Arabistan'ı be, benim ecdadım İstanbul'u bu kafasındaki sarıkla fethetti. Akşemseddin Hazretleri buralara geldiği zaman kafasında sarık vardı. Samsa Çavuş diyorsun, buraları neyle fethetti? Sen giyersin giymezsin, ben ona bir şey demem. Sakal, mesele sade kıyafet değil, mesele İslam şiarı. Ona niye saldırıyorlar? Bakın Allah Teala söylüyor. Yuridûne, onlar istiyorlar. Ayet numarasını da veriyorum. Saf suresi sekizinci ayet. Ha anlatayım Ahmet hocama, onu unuttum. Önemli bir mesele. Aynı Ahmet hocamla hastanenin oradayız, kampüste. Bir bayan. Kafasında Yahudilerin kafasında olan siyah bir foter var. Üzerinde bakın onun da kafasında bir foter var, benimkinde de bir foter var. Bu kimi temsil ediyor? Bu peygamberi temsil ediyor. Onun kafasındaki foter kimi temsil ediyor? Yahudi'yi temsil ediyor. Kafasında bir foter var. Siyah böyle, simsiyah. Üzerinde aynı bendeki gibi bir cübbe var. Hani benim siyah cübbem var ya, aynısı. O kadın gezerken o medeniyete bak ne kadar şık, ama ben gezerken gericiliğe bak, gerici Arap. Kardeş kusura bakma da senin bu düşüncen İslam'a olan kininden kaynaklanıyor. Eğer mesele kıyafetse aynı kıyafeti o da giyiyor. Hem de bayan. Kafasına bir foter takmış böyle. Üzerine, ben onu eleştirmiyorum. Bak yanlış anlaşılmasın. Ki ne giyer giymez bana ne, Allah'la onun arasında hesabını Allah'a verecek. Yani başı açıktır. Tesettürü yerine getirmiyor. Allah'a isyan ediyor. O ayrı mesele. Orayı tartışmıyorum. Ama ona güzel laflarla iltifat ediyorsun. Çünkü niye? Kadın ya. Şehvete adam hasta. Kadını görünce kendinden geçiyor. Ama ben aynı şekilde kafama sarık, üzerime cübbe koyunca bana gerici diyor. Kusura bakma da kardeşim. Ben Resulullah'ın sünnetini yaşayınca gerici olacaksam gericiyim kardeşim. Senin ilericinle sen ne yaptın? Bu ülkeye ne kattın? Gerici dediğin adamlar altı yüz yıl dünyaya hükmetti.